Merhaba arkadaşlar, bu videoda sizlere arkamda görmüş olduğunuz jimnastik halkası ekipmanıyla yapabileceğiniz en etkili üst vücut egzersizlerini göstereceğim. O yüzden bu videoyu mutlaka sonuna kadar seyredin. İnternetten üç yüz dört yüz liraya sipariş edebileceğiniz bu ekipman sayesinde evde veya parkta çok iyi bir şekilde vücut geliştirmeye devam edebileceksiniz. Kesinlikle bu ekipmanı edinin. E, başlangıç seviyedeyseniz zaten e, mükemmel işinize yarayacak. Ama başlangıcın üstünde orta ve ileri seviyede olanlar için yanına bir ekipman daha önerebilirim. Örneğin e, sırt çantası hepinizin evinde vardır diye tahmin ediyorum. Egzersize göre değişir. Öne veya arkaya takabilirsiniz. Bu şekilde taktıktan sonra içine ağırlık yükleyerek, örneğin bugün beş kilo ile dips yapacağım. İçine beş kilo koydum. Ee, ertesi haftada bunu yedi kiloya çıkararak kademeli olarak yükü arttırmış oluyorum. Bu şekilde progresif overload'a devam ederek vücudumu geliştirmeye de kaldığım yerden devam ediyorum. Eğer seviyeniz ileri ise, orta ise, başlangıçta fark etmez. Bu ekipmanı herkesin almasını öneririm. İlk olarak göğüs egzersizlerinden başlayalım. İlk olarak tabii ki de bu ekipmanla yapabileceğiniz en etkili egzersizle başlıyoruz. Jimnastik halkası ile yaptığınız dips hareketi gerçekten göğüslerinizi çok iyi bir seviyeye getirecektir. Bu dipsler sadece göğüslerinizi iyi bir seviyeye getirmekle kalmayıp kollarınızı da geliştirecektir. Harekete benim gibi ekstra çantayla ağırlık ekleyebilirsiniz. Bu sayede hareketin zorluğunu ve etkisini de arttırırsınız. Jimnastik halkasıyla yapabileceğiniz ikinci bir göğüs egzersizi tabii ki de şınav. Artık normal düz yaptığınız şınavları çöpe atma vakti geldi. Bu ekipmanı kesinlikle alın ve bu şınavı deneyin. Bildiğiniz üzere hareketli bir yapıda olan bu jimnastik halkalarıyla şınav yaparken kendinizi sürekli dengeli ve daha doğal pozisyonlara sokma çabanız, o stabilizasyon kaslarını da harekete dahil ettiğiniz için göğüslerinize maksimum faydayı verecektir. Hareket açıklığı da olabildiğince uzun ve göğüsü tam bir şekilde çalışıyoruz. Sıradaki ve üçüncü göğüs egzersizimiz fly. Gerçekten jimnastik halkasıyla fly'lar çok etkili. Hareketin son kısmında ellerimizi birleştirerek göğsümüzü sıkıştırıyoruz ve etkiyi arttırıyoruz. Gördüğünüz gibi egzersizde aşağı inerken kollarımızı düz bir şekilde açmak yerine dirseğimize bir açı vererek aşağıya doğru iniyoruz. Bu sayede hem omuzlarımızı daha sağlıklı bir pozisyona sokmuş oluyoruz hem de göğsümüzü daha aktif bir şekilde çalışabiliyoruz. Geldik dördüncü göğüs egzersizine. Bu sefer şınavı incline bir açıda yapıyoruz. Yani daha çok üst göğüse vuracak şekilde. Eğer jimnastik halkasıyla şınav yapıyorsanız ve biraz daha üst göğsüm dominant olsun istiyorsanız bu egzersizi uygulayın. Ayrıca bu ekipmanla şınav yaparken hareketin kitleme kısmında ellerinizi bu şekilde birleştirirseniz göğüs kaslarınızı maksimum şekilde kasmış oluyorsunuz.
Geldik sırt kısmına. İlk egzersiz inverted row. Gördüğünüz gibi neredeyse yatar bir pozisyonda ayaklarımı karşıya uzatıyorum ve geriye doğru yatarak çekişimi gerçekleştiriyorum. Gerçekten sırt kasları için mükemmel bir egzersiz. Üstüne bir de ağırlıklı çanta ekleyerek hareketin zorluğunu arttırıyorum. Sırt için ikinci egzersiz tabii ki de pull up, yani bildiğimiz barfix. Yine ekipmanın hareketli yapısı egzersizi uygularken ellerimizi ve bileklerimizi daha natural pozisyonlara sokuyor. Üçüncü sırt egzersizi chin up. Bildiğimiz barfix, sadece tutuş farklı. Bu sefer çekişi yaparken avuç içlerimiz kendimize doğru bakacak şekilde olacak ve ekstra biceps kaslarını da harekete dahil etmiş olacaksınız. Özellikle bisepslerinizi iyi bir seviyeye getirmek istiyorsanız ağırlıklı yapacağınız chin-up'lar gerçekten en etkilisi diyebilirim. Geldik sırt için en etkili olan dördüncü egzersize. Burada Archer Row yapıyorum. Bildiğiniz üzere ben bir kalistenik sporcusu değilim. O yüzden sadece vücut geliştirme açısından olaylara bakıyorum ve buna göre en iyi egzersizleri sizlere derledim. Yani ekipmana sahip olup bu videoyu izleyen biri ciddi bir şekilde vücudunu geliştirebilir. Geçtik omuz kısmına. Burada da en sevdiğim egzersizlerden biri olan face pull'la başlıyorum. Gerçekten daha sağlıklı ve güçlü omuzlar istiyorsanız bu egzersizi kesinlikle uygulayın. Hareket mekaniği açısından gerçekten mükemmel ve halkalarla çok iyi bir şekilde omuzlarınızı çalışabiliyorsunuz. Tamamen vücut ağırlığıyla çalıştığınız için ayaklarınızı ne kadar ileriye uzatıp kendinizi geriye verirseniz hareket o kadar zorlaşacaktır. Geçtik ikinci bir omuz egzersizine. Tabii ki de omuz kısmında bir tane pres egzersizi olmazsa olmaz. Burada bacaklarım dik olacak şekilde pike push-up yapıyorum. Gördüğünüz gibi aşağı inerken olabildiğince derin ve dirseğim neredeyse vücudumun arkasına gelecek şekilde iniyorum ve devamında presimi gerçekleştiriyorum. Sıradaki ve üçüncü omuz egzersizi Rear Delt Fly. Kesinlikle rear deltoid yani arka omuz için en etkili egzersiz. Gördüğünüz gibi egzersiz boyunca kürek kemiklerimi sürekli sıkıştırıyorum ve egzersizi bu şekilde tamamlıyorum. Evet, jimnastik halkasıyla bisepsi gerçekten büyütebilirsiniz. Vücut ağırlığınızı harekete dahil ederek halkalarla yaptığınız bu biceps curl egzersizi kollarınız için çok yeterli olacaktır. Gördüğünüz gibi hareketi tam aralıkta uyguluyoruz ve sıkıştırırken de elimiz kafamızın arkasına kadar gelebilir. Size bahsetmek istediğim ikinci bir biceps egzersizi. Daha önce pelikan curl egzersizini duydunuz mu bilmiyorum ama gerçekten çok zor bir egzersiz. O yüzden ben size burada daha farklı bir modelini gösteriyorum. Biceps kaslarının egzantrik olarak kasıldığı bölgeyi muazzam bir şekilde çalıştırıyor. Daha önce kas liflerimi bu kadar gergin bir şekilde hissetmemiştim. Biceps kasının dirsekle bağlantı noktasını iyi bir şekilde çalıştırır.
Evet, biceps kısmını bitirdik. Geldik triceps bölgesine. Burada size halka ile yapabileceğiniz çok güzel bir triceps extension egzersizini gösteriyorum. Kesinlikle arka kolunuz için yapabileceğiniz en etkili egzersiz. Geçelim ikinci triceps egzersizine. Burada archer push-up yapıyorum. Bunu göğüs kısmına da koyabilirdim. Fakat tricepsi daha iyi bir şekilde çalıştırdığını düşünüyorum. Bu şekilde tek kolu yana doğru açarak egzersizi yapmak tüm yükü tek kolunuza ve triceps kaslarınıza devrediyor. Geçtik karın bölgesine. Knee raise, leg raise, bunları zaten hepiniz biliyorsunuzdur. Ben biraz daha farklı olanları göstereceğim. Ve tabii ki size her zaman olduğu gibi en etkili olanları paylaşacağım. Burada halkaların yardımıyla birlikte reverse crunch yapıyorum. Gerçekten karın bölgesi iyi bir şekilde yanıyor. Devamında mountain climber'e dönerek bu iki egzersizi dilerseniz süperset olarak da uygulayabilirsiniz. Aynı zamanda bu ekipmanla karın bölgesini çalışmak çok daha keyifli. Sıradaki ve son karın egzersizine geldik. Hepimiz o tekerlekli dönen yapıda olan ab roller ekipmanını biliyoruzdur. Bu ekipmana gerçekten para harcamanıza gerek yok. Elimde gördüğünüz halkalarla bu hareketi çok daha etkili bir şekilde yapabiliyorum. Size jimnastik halkasıyla yapabileceğiniz en etkili üst vücut egzersizlerini gösterdim. Video hoşunuza gittiyse beğenip kanalıma abone olabilirsiniz. Hoşçakalın.